İşaret incelemesi konumuzu bitirdik arkadaşlar. Şimdi de kazanım testiyle devam ediyoruz. Gelsin birinci sorumuz. Eksi dört, eksi bir işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Ne dedik arkadaşlar? Ee, ikisinin de işareti aynıysa ortak işareti yaz. dört ile biri topla beş. Sonuç ne? Eksi beş. Yani cevabımız burada A seçeneği. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar diğer sorumuz gelsin. Eksi beş, eksi üç. İkisinin de işareti aynı mı? O zaman ortak işareti yaz. beş ile üçü topla sekiz. Sonuç ne geldi? Eksi sekiz yani B seçeneği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantığı anladıktan sonra sorular size kolay gelecektir. İkisinin işareti eksi. O zaman eksiyi yaz. üç ile ikiyi topla beş. Olay bitti. Eksi beş. Bu da böyle. Devamında arkadaşlar artı beş eksi yedi. Bakın şimdi ikisinin de işareti ters. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İşaretler ters olunca büyük sayıdan küçük, küçük sayıyı çıkartıyorum. yedi de eksi beş ikidir. ikiyi yazdım. Ama büyüğün işareti eksi olduğu için eksiyi de önüne yazdım. Yani cevabımız ne oldu? Eksi iki yani Edirne. Anlaştık mı? Arkadaşlar işaretler ters oldu mu ne yapıyoruz? Büyükten küçüğü çıkartıyoruz. Büyüğün işaretini yazıyoruz. Ama burada olduğu gibi işaretler aynıysa o zaman ortak işareti yazıyorsun. Sonra da geriye kalan altı ile ikiyi toplamak olacak. altı ikiyi topladım sekiz. Yani cevabımız eksi sekizdir. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar eksi dokuz, eksi on. İkisinin de işareti aynı. O zaman eksi yazıyorum ortak işareti. dokuzla da onu topluyorum. Ne yapıyor? on dokuz. Yani sonuç neymiş? Eksi on dokuz cevap Denizli. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar eksi sekiz artı bir. İkisinin de işareti ters. O zaman büyükten küçüğü çıkart. sekizden biri çıkart. yedi. yediyi yazdım. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksiyi de yapıştırdım. Cevap ne oldu? Eksi yedi. Bakın gördüğünüz gibi gayet kolay. Evet. Artı iki, eksi beş. Bakın ikinin işaretini yazmamış ama biz ne olduğunu biliyoruz? Artı olduğunu biliyoruz. O zaman büyükten küçüğü çıkartıyorum. beşten ikiyi çıkartıyorum arkadaşlar. üç yapıyor. Büyük sayı beş olduğu için onun işareti de eksi. Eksiyi de yapıştırdım. Cevabım ne oldu? Eksi üç oldu. Anlaştık mı? Güzel. Bakın eksi dört, eksi üç var arkadaşlar. Eksi dört, eksi üç. İkisinin işareti aynı. Eksi yazdım. dört ile de üçü topladım. Ne yaptı? yedi yaptı. Yani cevabımız eksi yedi. Burada da cevap B seçeneği. Anlaştık mı? Peki. Bakın artı altı, eksi dört var. Büyükten küçüğü çıkartıyorum. altıdan dördü çıkartıyorum. iki. Büyüğün işareti artı olduğu için sonucun işareti de artıdır. Yani sonuç burada artı iki. Cevap Adana'dır. Anlaştık mı? Devamında diyemiyoruz. Testimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki testimizde görüşürüz.